Merhaba, ben Serap Alim. Baybars'ın annesiyim.
Merhabalar, Yasin Alim ben. Baybars'ın babasıyım. 4 kişilik bir aileyiz. Abimiz var 7 yaşında Alparslan Alim. Kendisi sağlıklı ilk çocuğumuz. Baybars 2021 doğumlu. 10 aylıkken sma tip 2 ölümcül kas hastası tanısı aldı. Bu tanıdan sonra Türkiye'de verilen ilacı almaya başladık, Spinraza. 5 doz bir ilaçtan aldık. Fakat bu ilaç hastalığı tamamen durdurmuyor. Hastalığın durdurulması için yurt dışında verilen Zolgensma ilacını almamız lazım.
Baybars yürüyemiyor, emekleyemiyor. Gece uykuda bile sağından soluna dönemiyor. Bizim bu tedaviyi almamız gerekiyor. Zolgensma ilacına en kısa zamanda ulaşmamız gerekiyor. Her geçen gün halsizleşiyor. Her geçen gün kasların eriyor. Baybars Zolgensma'yı alamazsa makineye de bağlanabilir. Hızlı ilerleyebilen bir hastalık. Her geçen gün Baybars'ın kaslarından, Baybars'ın hayatından gidiyor. Ben de evladımın parklarda oynamasını istiyorum. Abisiyle oyunlar oynamasını istiyorum.
Bizi gören, duyan, bize yardımcı olan, Baybars'ın adını duyuran bütün abilerime, kardeşlerime şimdiden çok teşekkür ediyorum.